Anneciğim ne yapıyorsun? İyi misin? Ben evimizi topladım. Yoruldum anneciğim. Ben birazcık uyuyacağım, tamam mı? Sen de telefonuna birazcık daha bak Elif. Sen de birazcık daha bak, sonra bırak, tamam mı anneciğim? Hadi Niloya da yanında. Ben birazcık uzanacağım anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay. Oo, ne kadar çok uyumuşum. Elif? Anneciğim? Elif neredesin? Saat kaç olmuş ya? Ne kadar çok uyumuşum ben. Elif anneciğim, Elif buradaydı. Telefonu burada. Kendisi nerede? Telefon burada. Kendisi. Ah! Oradan biri geçti. Yoksa yine karton ket mi geldi? İnanmıyorum. Elif kızım. Elif. Evet, karton ket odaya girdi. İnanmıyorum. Elif burada mısın anneciğim? Elif. Anneciğim burada mısın? Odanda mısın anneciğim? İnanmıyorum, burada da yok. Anneciğim Elif burada mısın? Elif. Burada da yok. Ya. Karton ket orada. İnanmıyorum, Elif yoksa yine burada mı? İnanmıyorum, çok korkuyorum. Anneciğim burada mısın? Aa, Elif buradasın. Anneciğim karton ket git buradan. Anneciğim seni bağladı mı? Gel buraya. Gel ellerini açalım, kaçalım buradan anneciğim. İnanmıyorum, orada bize bakıyor. Seni nasıl bağladı anneciğim? Gel buraya gel. Karton ket git buradan. Kapıyı kapatalım anneciğim. Gel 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 gel. Koş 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 anneciğim. Koş, ben şimdi ona gününü göstereceğim. Sen burada bekle. Senin şu süpürgeni alıp ben şimdi ona göstereceğim. Bekle anneciğim sen. Seni karton ket. Git buradan, bir daha buraya gelme, tamam mı? Git buradan, kızımdan da uzak dur. Rahat bırak bizi artık. Git buradan. Al sana. Al sana, git buradan. Artık bir daha gelemez.
3, 2, 1.
Ama bunlar sana göre değil Elif.
Oh no!
Anneciğim bak, onlar sana göre değil. Bunlar spor aletleri. Bak park orada, sen parka gitmen gerekiyor Elifciğim. Anneciğim bunlar senin için çok tehlikeli. Bak bir yerini vurursun, acıtırsın. Tamam mı? Sen parka git bak. Sen parka gitmen lazım. Bak şimdi dizine vuracaksın Elif. Yapma.
Anne.
Anne.
Efendim? Hayır hayır çıkaramam Elif. Düşersin sen oradan. Elif. Bu sesler ne? Yoksa?
Tatiki baba.
Elif inanmıyorum. Baksana. Anneciğim buraya doğru geliyorlar. Çabuk kaç. Elif ama sesler buraya doğru geliyor. Elif baksana. Aa bak orada. Ağaçların arasında. Siren kafa buraya doğru geliyor Elif. İnanmıyorum bak. Galiba salıncağa geliyor Elif. Sallanacak bu. Bak. Ay inanmıyorum Elif. Salıncağa doğru gidiyor. Hayır oraya da geçti. Spor aletlerine gidiyor Elif'ciğim. Bak iyi ki de gelmişiz buraya, görüyor musun? Çabuk bu parktan gitmeliyiz Elif bence. Hadi hadi anneciğim hadi çabuk. Bir an önce gitmeliyiz. Hadi kızım hadi. Çabuk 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 anneciğim. Bak arabamız da orada. Çabuk gitmemiz lazım.
Evet.
Hadi.
Evet.
Tut sen şu arabayı.
Evet.
Ay dur kilitlemişim.
Evet. Market. Market.
Markete mi gidelim? Bir an önce buradan kaçalım anneciğim. Baksana onlar oyun parkında oynuyorlar. İyi ki de çıkmışız anneciğim oradan. Kurtulduk yine ya Elif. Kurtulduk yine anneciğim. Çak o zaman. Aferin sana.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Biz yine kurtulduk.